Selamlar. Bugün 10 Kasım Pazar günü. Bu hafta neler yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle geriden başlamak istiyorum. Bugün ve dün polinomlara çalıştım. AYT kitabını daha geçen hafta almıştım ama bugün çalışma fırsatı buldum. Çünkü önce çalışmam gereken başka şeyler de vardı. Kısaca bundan bahsedeyim. Eyüp Hoca polinomları da gerçekten çok güzel anlatmış. Polinomlarda bazı şeyleri bilmediğimi fark ettim. Mesela polinomların katsayısı reel sayı olmak zorundaymış. Ve polinom grafiklerinde nereye yazmıştım? Mesela ben bunları bilmiyordum. Polinomların ucu sivri olamaz. Sürekli olması gerekiyor. Ve parçalı fonksiyonlar da bu yüzden polinom olarak kabul edilmiyor. Mutlak değerde parçalı fonksiyon olduğu için mutlak değerde polinom kabul edilmiyor. Sonra soruları güzeldi gerçekten, kaliteliydi. Şu soru o kadar zordu ki. Hoca anlattı. Anlamadım, tekrar dinledim. Ya gerçekten bu soruyu hiç anlamadım. Normalde artık kendime kural koydum. Matematikte yapamadığım sorularda direkt geçiyorum öbür sayfaya. Artık bunu yapmamam gerekiyor. Bu yüzden işte hiçbir soruyu geçmeyeceğim diye kendime söz verdim ama bu soruda yani baksam da soruyu anlamadım. Artık buna başka bir zaman tekrar dönmem gerekiyor. Sonra bu sorular da birazcık zordu. Ve dün maalesef gece 3.30'da yattığım için kafam güzel sanırım biraz. Hani en basitinden ikinci dereceden denklem çözeyim dedim biraz. Kafam almadı ya. Bazı şeyleri yapıyorum çıkmıyor. Ben de sonra bıraktım. Çünkü biraz fazla geç yattım gece. Her neyse hemen buradan polinomları da çözdüm. Bu arada ben polinom 2'yi burada görmeden direkt bu kitaba geçmişim. Polinom 2'yi görmeden de en azından soruları çözebildim. Sorular o kadar kaliteli ki Eyüp Hoca farkını ortaya koymuş. Birinci testten başladım. İnsan kolay olmasını bekler. Birinci testten bile bayağı da zorladı yani testler. Bak. Yani çok da yanlışım çıkmadı yine ama. Hem öğretici hem de zorlayıcı testlerdi. Mesela bunları bilsem, bu kitaptan önceden işleseydim belki daha düzgün yapabilirdim. Aa, bu arada ben mezun olmama rağmen şu kuralı bilmiyordum biliyor musunuz? Yani çift dereceli olunca mesela eksiden başlayıp eksiye gidiyor, artıdan başlayıp artıya gidiyor. Ya da teklerde böyle oluyor. Bu kuralı bilmiyordum ya. Çok utanç verici. Yeni Eyüp Hoca'dan öğrendim bunu da. Sonra baş katsayı kuralını unutmuşum, onu biliyordum, biliyorumdur da. Yani böyle güzel testlerdi ama bunları bıraktım yani. Bunlar bile bu kadar zorsa bunları tahmin bile edemiyorum. O yüzden sona bıraktım. Hem de hep polinomu şimdi hep hemen bitirmeyin. Sonra lazım olur. Sonra başka başka bu haftanın başında ne yaptım onu söyleyeyim. Başı sayılmaz da pazartesi salı günü problemler çözdüm orijinal föyünden. Ve çok zor gelmedi yani. Benim gibi bir problem özürlüsü için bile bu kitap çok zor gelmedi. Ya da bilmiyorum, belki ben gelişmeye başladım. Ama denemeye girmedim. Geçen hafta, bu hafta da girmedim. Denemeye girince o zaman göreceğim gelişmeye başlayıp başlamadığımı. Ama şimdilik iyi gidiyorum yani. Kesir problemlerini çözdüm. Şu mavi testleri sadece bıraktım. Ama bu hafta bu kitabı bitireceğim yani. İşli problemlerini normalde hiç çözemiyordum. Artık işli problemleri çözmekten zevk alıyorum yani. Burada da güzel zor sorular vardı. Yüzde problemleri.
Peki, acaba bunun hepsini yapmış mıydım? Karışımı da yaptım. Yine bazı çözemediklerim var. Bunlara geri döneceğim. Hareketi de tam bitirmemiştim ama şimdi orijinal föyünü de bitirdim ama Eyüp Hoca'nın kitabında hareketi bitirmedim daha. Oradaki sorular birazcık zor geldi. Sonra periyodik problemler falan. Yine boşum var ama gene de güzel çözdüğümü düşünüyorum ben. Maraton testlerini de çözdüm. 2 tanesini. Bir tane boşum var. Diğerlerini doğru yapmışım. Bu testte de wow, hayır. Bir tane yanlışım var. Ama yani benden beklenmedik performanslar. Kitabın kolaylığına veriyorum. Her neyse. Fonksiyonlar. Fonksiyonlarda ben iyiyim deyip deyip durdum. Apotemiyi aldım. Özellikle ilk konuları hiç çözemedim. Çünkü mesela şey soruyor işte. Kaç farklı fonksiyon yazılabilir diyor. Ya da başka ne var mesela? Ya bu tarz sorularda kombinasyon, permütasyon falan da bilmem gerekiyor. Hani bilmeden de çözülüyor aslında. Ama bazıları gerçekten denedim de çözemedim. Apotemi, iyi ki apotemi almışım bu arada Barış yerine. Çünkü Barış'ta konu anlatımı bu kadar detaylı değildi. Apotemi'nin konu anlatımı bence daha iyi. Hem bu soru çözümleri falan. Bunları yaptım bu hafta. Bu kısımlar zaten kolay. Örten fonksiyon, birim fonksiyon yani çok fazla, en fazla ne kadar zorlayabilirsin ama o dediğim gibi o ilk kısımlarda çok zorlandım yani. Şuradaki eksiklerimi tamamladıktan sonra fonksiyonun tersine geçeceğim. Şimdi yarım bırakıp buraya geçmek istemiyorum. Problemleri gösterdim. Trigonometri en sevdiğim konu matematikte olabilir. Yani çözmeye başlayınca durmadan 2 saat aralıksız çözebilirim ki gerçi ben bunu sanırım ara vermeden 2 saatte falan çözdüm. Trigonometride de birkaç kural var. Onları bilmen gerekiyor. Bazen bazı şeyleri görmen gerekiyor. Eğer geometri özürlüsüysen trigonometride de zorlanabilirsin. Ama trigoyu sevdiğim için ben öyle pek zorlanmıyorum. Zaten pek de yanlışım çıkmamış. Bu hafta buradan sayfa 61'e kadar gelmem gerekiyor. 61'de testlere. Trigo 2 yani Trigo 1'i bitiriyorum. Ve testlerinde de bazılarını çözüyorum. Fonksiyonlarda dur bekle size şeyi de göstereyim. Büyük Kasım planımı. Burada. Trigonometride 61'e kadar fonksiyon 2'ye kadar. Ve apoşumdan çözeceğim. Yani biraz zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Başka ne koymuşum? Bunları zaten hemen hallederim yani. Birkaç videolarını izleyeceğim. Eksik bırakmak istemiyorum. Bu arada burada kimyayı full bitiriyorum. TYT kimyayı. Biyoloji de bitiyor. Zaten TYT matematikte bitti sayılır. O olasılık kısmı kaldı. Üçgenlerde de üçgende benzerlik, üçgende alan. Öbür hafta bitiyor. Neden böyle bu kadar geniş yaydım bunu biliyor musunuz? Çünkü ben şu anda Eyüp Hoca'nın kitabından ilerliyorum. Kitap çok zor ya. Değil mi? Yani harbiden zor.
Böyle sorularla bir 10 dakika falan bakışıyoruz. Yani diyorum buna kadar zor, zor soru falan diyorum. Bir bakıyorum gelişiyorum sorusu bile değil. Bazen hani öğreniyorum sorularında bile zorlandığım oluyor. Benim normalde geometrim iyiydi. En az 6-7 yapıyordum ama nedense gerilemişim. Sanırım çözmediğim için. Şimdi geometriden 5 nete falan zor çıkıyorum ya. Eksiklerim var. Biraz değil, çok var. Kapatmam gerekiyor. Pes etmeden çalışıyorum. Ama ya çok gerideyim ya. Hani bir de mezun olunca bir şeyler bitmiş gibi, bitmemiş gibi. Hani yarım yamalak bırakmak istemediğim için zaten çoğu şeyi sıfırdan alma kararı verdim. Hani sıfırdan alsam da sonuçta bir temel var. Ama yarım yamalak devam etmek istemedim. O yüzden madem güzel bir derece elde etmek istiyorum, en başından başlayayım dedim. Ya umarım bu hafta güzel geçer. Bu hafta da günlük 8 saat çalışmayı düşünüyorum. Bazen şey oluyor ya, günlük saat hedefi koyunca mesela 7 saat çalışmış oluyorum. Sonra sırf 8'e tamamlayabilmek için öyle bir saat uyduruktan işte yalandan test falan çözüyorum. Sonra o 8 saat çözdüm oluyor. Ya da o günkü hedefim konu bitirmek olmuyor. İşte 8 saate ulaşmak oluyor. Bu bence yanlış bir şey. Ama teknik olarak 8 saate ulaşmam gerekiyor zaten. Program aslında birazcık ağır oldu. Hem ben daha burayı tam AYT matematik kısmını yazmadım. Şimdilik böyle yazdım. Çünkü her şeyi detaylıca yazınca bazen de program aksayınca her şeyi sıfırdan başlaman gerekmiyor da yani. İnsan diyor ki hemen bu hafta patladı, öbür hafta artık deyip erteleyip duruyor. O yüzden biraz daha relax bırakmak istedim. Ama yine de detaylıca da yazdım yani bazı şeyleri. Neyse çok da vaktinizi almayayım. Çok uzatmak istemiyorum, vaktinizden çalmak istemiyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya pazar günü tekrar video atarım. Haftam umarım güzel geçer. Umarım değil. Güzel geçecek bak. Hatta şöyle yapayım. Utanç tablomu göstereyim önce. Kasım ayı. Patladığım günler bak çok var. En son mesela basıyorum saat 8 saate falan 7 saate çıkıyorum. Sonra öbürsü günler bak 7 saat, 6 saat, 7 saat, 3 saat. Öbürsü gün patladık. Sürekli bende böyle oluyor. Bu hafta patlamamaya çalışacağım. Düzgün ilerleyeceğim. 7-8 saate ulaşıp hedeflerimi tamamlayayım benim için yeterli. Plana sadık kaldıktan sonra başka sorun olacağını düşünmüyorum. Ama şu utanç tablosunu göstereyim. Öbür haftada hepsinde en az 7-8 saat yazmış olarak size göstermek istiyorum. Bu arada dün 5 saat 18 çalıştım ama 5 saat 18 dakika çalıştım ama bu 8 saate bedel. Çok güzel çalıştım çünkü bundan. Bundan o yüzden pişman değilim. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Çalışmalara ara vermeyin. Kimsenin sizin motivenizi kırmasına da izin vermeyin. Başkalarına bakarak da kendinizi kötü hissetmeyin. Siz kendinizin en iyisi olmak için çalışın. Kalın sağlıcakla. Sağır Kurbağadan sevgilerle.